Ondan sonra normal dedi.
Evet, sizin kanallarınız açık mı? Filminiz var mı?
Var. Kanallar açık.
Hormonlarınız normal mi?
Sadece biraz e, yumurtalarım yavaş çalışıyor, o kadar.
Yavaş çalışıyor. Evet, peki herhangi bir tedavi gördünüz mü bu üç sene için?
Hayır, ha, sadece bir ilaç verdiler, o kadar. Başka bir şey yok.
Evet, e, yani yumurtalarınızın arttırılması için mi bir ilaç var?
Evet, bir iğne o da.
E, bir iğne ne kadar? Bir süre mi kullandınız? Ne kadar?
Sadece bir tane.
Bir tane.
Evet.
Yumurtalık arttırıcı böyle bir tane iğne elimizde pek mucizevi yok ama anlayamadım herhalde. E, şimdi e, mutlaka testleriniz normalse e, ama ama pek normal değil yani.
Evet, normal testlerimiz.
Siz eşinizle ilgili sorun var. Yumurtalığınızla ilgili sorun var. Normal değil bu. Yani eşim normal, benim yumurtalığım normal, kanalım açık derseniz o zaman açıklanamayan kısırlık vakasına giriyor.
Nabzımız.
Ama sizin dediğinizde hem siz biraz destek istiyorsunuz hem eşiniz biraz destek istiyor. E, kanal filminiz açık mı efendim?
Evet. Evet, açık efendim.
Açık. Peki.
Filmim var. Evet.
Peki. E, ben size numaranızı bırakın. Sizinle ayrıca konuşayım. Daha ileri testler ne yapabiliriz? Sizi bu konuda bilgilendireyim isterim. E, isterseniz e, bırakın numaranızı, arayalım sizi.
Tamam. İsterim. Tamam, numaramı bıraktım zaten.
Oldu mu? Tamam, tamam. Çok teşekkür ediyoruz aradığınız için.
Kolay gelsin. Ben çok teşekkür ederim.
Evet, sağ olun. Demek ki birinci trimesterde ense kalınlığını ölçtük. Problemsiz devam ediyor. Problemli ikinci trimesterdeki testleri çok sıkı takip ediyoruz. O testler nedir? Yani ikinci üç ay. İkinci üç ayda bebeğin büyük ultrasonu yapılıyor. Yani büyük ultrason derken bebeğin böbrek üstü bezleri, işte tiroidleri, kalp kapakçıkları, kalp odacıkları, parmakları, boyuyla ilgili sorunlar, karın gelişiyle ilgili sorunlar, başıyla ilgili gelişen sorunlar büyük bir ultrasonla bu konuda yetkili radyolog veya kadın doğum üzerine bu konuda yetkilendirilmiş perinatolog denilen kişilerce bakılarak tespit edilip bize bir rapor veriliyor. Bu raporun üzerine bir de kanda özellikle zeka geriliğiyle ilgili bir üçlü test dediğimiz değişik hormonların bakıldığı bir test var. Bir de ona bakıyoruz. Onunla ilgili bir sorun yoksa gebelik üçüncü üç aya doğru gidiyor. Eğer sorun varsa, şüphe varsa kişi bu konuda bilgilendiriliyor. Bu konuda diyoruz ki sizin testiniz bozuk çıktı. Bir sonraki aşamamız amniyosentez. Amniyosentez dediğimiz şey, e, bebeğin yaşadığı sıvıdan bir miktar sıvı alıyoruz. Bunu laboratuvarda inceliyoruz. Bu laboratuvardaki incelemeye göre bebek yüzde doksan dokuz virgül dokuz sağlıklı mı değil mi ortaya çıkıyor. Ona göre hareket ediyoruz. Bu arada bir telefonumuz daha var. Buyurunuz efendim.
Hocam iyi günler.
İyi günler beyefendi, buyurunuz.
Hocam biz de yirmi senelik evliyiz de biz de çocuğumuz olmuyor.
Evet, sesinizi duyamıyorum. Biraz yüksek konuşabilir misiniz?
yirmi senelik evliyiz.
Evet.
Çocuğumuz olmuyor. O yüzden sizi televizyonda gördüm.
Evet.
Dedim bir hocamla görüşün. Bize ne tavsiyede bulunur?
Tamam. Tamam, tamam. Kaç yaşındasınız beyefendi?
kırk yaşındayım.
Eşiniz kaç yaşında?
Eşim de kırk yaşında.
Eşiniz de kırk yaşında. Neden olmadı? Yani tetkikleriniz normal miydi? Her şeyiniz normal mi?
Her şeyimiz normal değil hocam.
Her şeyiniz normal.
Normal değil.
Ha, normal değil. Pe-
Bazı eksikliklerimiz var yani.
Efendim?
Bazı eksiklikler var hocam.
Ha, evet. Peki o eksiklikler için hiç tedavi görmediniz mi?
Tedavi de gördük. dokuz defa da tüp bebek yaptırdık.
Dokuz defa tüp bebek.
Evet hocam.
Ay, çok üzgünüm yani başarısız olduğu için çok üzgünüm. Ee, herhalde size izah etmişlerdir sebebini, değil mi? Biliyor musunuz sebebini?
Vallahi hocam pek açıklayıcı bir izah edilmedi.
Evet. Ben sizinle özel görüşmek isterim. İsterseniz belki daha rahat görüşürüz. Telefon edelim size. Telefon numaranızı bize bırakın lütfen. Sizinle görüşelim, olur mu?
Peki hocam, beklerim ben.
Teşekkür ediyorum beyefendi. İyi günler diliyorum. Evet, demek ki e, ikinci seviye ultrasonografimizde problem çıktı. Zaten ense kalınlığıyla ilgili de şüphemiz vardı. Hastamıza dedik ki üçlü testimizde sınırda çıktı. Hastamıza diyoruz ki sizin bebeğin yaşadığı sıvıdan bir örnek almamız lazım. Ve burada bebeğin zeka geriliğiyle ilgili herhangi bir şey var mı size nete yakın söyleyebiliriz. Şimdi yeni gelişen bir gelişme var. Onu da size bilgilendireyim. Anne kanında bebeğe ait D N A hücrelerinin bulunduğu tespit edildiğinden beri e, bu amniyosentez dediğimiz bebeğin yaşadığı sıvıdaki tetkik anne kanından da yapılabiliyor. Bu pahalı bir test. Şu anda Türkiye'de de uygulanıyor ama bütün testler yurt dışına gönderiliyor. Ama çok yakın gelecekte bu en fazla bir, bir buçuk seneyi aşmaz. Türkiye'de yapılabilir, daha ucuzlayacak bir test haline geleceğini de size özellikle söylemek isterim. Ama imkanı olan insanlar karnına iğne batırmak yerine işte kanımı alın gönderebilirim diyen hastalarımız da var. Dolayısıyla bu konuda da bilgi sahibi olduktan sonra iki yol kalıyor. Ya çocuğunuz sağlıklı devam edeceğiz diyoruz, ya çocuğunuz sağlıksız, bu çocuğun doğmasıyla ilgili sıkıntınız olabilir diyoruz. Zaten bu sıkıntı belki ultrasonik olarak da, ultrasonografik olarak da anomali olarak karşımıza çıkabiliyor.
Yahut da genetik olarak teşhisi doğruluyor. Dolayısıyla aileyle konuştuktan sonra istenmeyen şeyler olmasın diye daha sağlıksız bir çocuğun dünyaya gelmesiyle ilgili tüm danışmanlıklar yapıldıktan sonra, psikolojik hazırlıklar yapıldıktan sonra gerekenler yapılıyor ve sağlıksız bir bebek doğurtulmak istenmiyor. E, sağlıklıysa üçüncü döneme geçiyoruz. Üçüncü dönemde de artık baktığımız özellikle gebeliğe bağlı bir diyabetimiz var mı, şeker hastalığımız var mı, onun araştırması yapılıyor. Aylık takiplerinde bebeğin uyumu, içinde yaşadığı sıvının fazlalığı, azlığı o bakılıyor. Bebeğin uyum, aylara uyumlu e, gelişmesi takip ediliyor. Annenin kilosu takip ediliyor ve işte doğum zamanı gelince de e, doğum şekli hastayla konuşularaktan karar veriliyor. Bu arada bir seyircimiz arıyormuş. Buyurunuz efendim.
Hocam iyi günler.
İyi günler beyefendi. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Hocam e, az önce arayan arkadaşlarımızı da dinledik. İlk önce Allah şifa versin diyelim onlara da. E, benim bir çocuğum var.
Evet.
üç yaşına yaklaştı. Şu an yedinci ayın yirmi yedisinde üç yaşına girecek.
Evet.
E, ikinci çocuğuna hamile kaldı eşim, ikinci çocuğumuza.
Evet.
E, bundan bir ay önce işte ikili test sonucu kötü çıktı ve doğru dürüst bize sorma bile sormadılar desem yeri var.
Doğru, haklısınız.
Yani gebeliğin son, sonlandırılması söylendi.
Evet.
Ee, ense kalınlığı yedi nokta beş çıktı. Çok yüksek bir değer olduğu söylendi.
Uuu, çok yüksek, çok yüksek.
Ve e, biz çocuğumuzu istiyorduk. Yani çocuğumuz olsun istedik. Yani ama işte doktorlar dediler ki işte bize doğru danışma bile danışmadılar diyelim. Hemen yani hemen gebelik sonlandırılacak dediler. Yani biz bu Cenab-ı Hak, yani Cenab-ı Hakk'a karşı biz burada hata mı yaptık?
Doğrudur.
Yani Cenab-ı Hak ne der acaba bu işe yani? Biz yani tamam gebelik sonlandırılsın dedik ama
Evet.
yani bu dini yönden bir kötü mü?
Hmm.
Ben sonra ben doktora tekrar konuştum. Doktor dedi ki biz dedi bebeği öldürmedik, biz anneyi kurtardık dedi.
Doğru.
Yarın bir gün gelişimi tamamlamayıp anneyi öldürecekti diye bir konuşması oldu. Artık ne kadar sağlıklı bir konuşmadır bilmiyorum.
Evet. Evet.
Sizin yorumunuz ne olur hocam bu konu hakkında?
Evet. Valla çok anlattıklarımı özetlediniz benim. Evvela çok geçmiş olsun ama elinizde sağlıklı bir çocuk var. Onun için şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Ama bence yine şükredin, hamdolun. Çünkü sağlıksız bir bebek doğurmaktansa böyle E, sıkıntılı bir süreci yaşamışsınız, haklısınız. E, dini vecibelerimiz gereği acaba Allah'a karşı mı geliyoruz diye söylüyoruz ama Allah da bize akıl vermiş. Ak-, e, Peygamberimiz de diyor ki daima ilmen doğru yolda ilerleyin. İlim de bunu gösterdiğine göre sizin, e, bu çocuk hakkında verdiğiniz sonuç karı koca olarak çok doğrudur. Gereğini yapmışsınız çünkü çok büyük anomalileri, yani yedi buçuk, e, ense kalınlığı çok ciddi anomalidir beyefendi. E, ve doktor arkadaşlar bunu çok iyi araştırmışlar, bulmuşlar. Ne mutlu ki bulmuşlar. Bakın elimizde eskiden böyle bir süreç yoktu, böyle bir imkan yoktu. Onun için bence, e, hamdolsun deyin Allah'a, elinizdeki çocuğunuzun kıymetini bilin. E, ama siz de gerekeni yapmışsınız. Dolayısıyla hiç kendinizi suçlu hissetmeyin. Oldu mu? Evet, bir telefonumuz daha var. Onu da dinleyelim lütfen. Buyurunuz efendim.
Ha, merhabalar hocam.
Buyurunuz, dinliyorum sizi.
Ee, benim bir sorum olacak hocam. Ee, bizim yirmi iki haftalık e, bir bebeğimiz var.
Buyurunuz. Evet.
Ee, şu anda ona şöyle bir teşhis kondu. Kalbiyle e, ciğeri arasında, e, akciğer arasında su birikintisi olduğu söylendi.
Evet.
Ve e, iki tane doktora gittim ben daha doğrusu. E, bir tanesi sonlandırmamız gerektiğini söyledi.
Hı hı.
Yalnız anneye bir zararı olmayacağını doğuma kadar. Doğumdan sonra da bir ameliyat geçireceğini, her merkezde de olmadığını, zor bir ameliyat olduğunu söylediler. E, bunu size danışmak istiyorum ben. E, sonlandırılmalı mı yoksa e, doğduktan sonra böyle bir sıvı olabilir mi? E, ciğerle kalbin arasında. E, teknik olarak ne diyebilirsiniz hocam?
Evet. Şöyle, e, çocuk kardiyologlarıyla konuştunuz mu? Onların fikirleri çok önemli. Çünkü, e, ben, e, kalpteki bu anomalide başarılı olan ameliyatları biliyorum ama sizin tarifinizden tam olarak ne olduğunu anlamış değilim. Onun için çocuk kardiyologlarıyla konuşmanız gerekiyor. Nerede oturuyorsunuz?
E, hocam ben normalde İstanbul'dayım da şu an e, Rize'deyim.
Evet.
E, şöyle söyleyeyim size.
Yani bebeğiniz İstanbul'da mı takip ediliyor beyefendi?
Şu an Rize'de takip ediliyor. Evet, Rize'deyim yani.
Rize'de, ha Rize'de takip ediliyor. Peki çocuk kardiyologu gördü mü Rize'de?
E, şöyle bilgi vereyim. E, Trabzon fakülteye gittim ben e, geçen gün.
Tamam. Tamam.
E, en son geliştirilmiş ultrason tabii orada olduğu için orada henüz e, sonucunu almadık.
Güzel, tamam.
Bir hafta içinde alacağız.
Evet.
Fedal, e, fedal eko çekildi çocuğa anne karnında.
Fetal eko çekildi, evet.
Evet, normal çıktı değerleri.
Evet.
Yani benim size şunu sormak istiyorum Sayın Hocam.
Evet.
E, bu sıvı olabilir mi hocam? Tıpta böyle bir şey var mı?
Çok zararlı bir şey midir? Doğuma bir engel olabilir mi hocam? Bilginize sunuyorum.
Ee, ben e, böyle bir şey duymadım şu ana kadar. Yani sıvı olabilir mi, den zar mı, sıvı mı, ne olduğunu tam anlamış değilim. Ama ikinci ultrasonunuzun neticesini dinlemek isterim sizden. Telefonum var. Lütfen e, bir hafta sonra o, o büyük detaylı ultrasonun neticesini sizinle paylaşmak isterim.
Evet.
Olmazsa İstanbul'da da bir e, e, üçüncü göz baktıralım mı, ister misiniz?
Ee, hocam yani şöyle söyleyeyim. Yani olabilir, neden olmasın? Hani eğer bir çözüm varsa.
Evet. İsterseniz şöyle yapalım. Ee, ben sizi arayacağım.
Buyurun hocam.
Ee, bu konuda çok güvendiğimiz bir arkadaşımız bir daha baksın. Size bu konuda kesin bilgi verelim. Olur mu?
Hocam çok iyi olur.
Tamam.
Teşekkür ederim vallahi.
Tamam. Ben e, en son siz aramış oluyorsunuz. Televizyonumuzu kapatıyoruz bugünkü e, top şeyimizi, e, programımızı. Kapamadan önce arayan en son kişi sizsiniz. E, isminiz vardır. Ben arayacağım sizi. E, o arkadaşım, o arkadaşım bir görsün.
Hocam bekliyorum.
Bir uçağa atlayın, bir zahmet gelin, bir bakılsın. Ondan sonra onun dediğine ben güvenirim. Ona göre hareket ederiz. Olur mu?
Hocam teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün size üreme sağlığından başladık. Üreme sağlığının içinde neler önemli onu konuştuk. Arkasından üreme sağlığının içindeki genç kızlık problemleri, evlilik, evlilikte bebek isteme problemleri, kısırlık nedir, nasıl tanımlanır, nasıl yaklaşırız, neler yapmalıyızdan tüp bebeğe girdik. Tüp bebeği biraz sizinle inceledik. Nasıl yapılıyor tüp bebek? Kimlere yapılabiliyor? Nasıl sonlanıyor? Nasıl başarı e, var? E, tüp bebekte bizi olmazsa olmazlarımız neler? Sağlık Bakanlığı yönetmeliklerini konuştuk sizinle. E, kimlere yapabiliyoruzu konuştuk. Hangi şartlarda yapabiliyoruzu konuştuk. Güzel telefonlarınız, mesajlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizleri konuk ettiniz evlerinize. Tekrar sizlerle buluşmak üzere diyorum ve hayırlı günler diliyorum herkese. Sevgiyle kalın.